Merhaba, bugün yedi Mayıs iki bin yirmi dört Salı. Google'ın yapay zeka planları artık siber güvenliği de içeriyor. Google bir blog yazısında yeni siber güvenlik ürünü Google Threat Intelligence'ın Mandiant Siber Güvenlik Birimi ve VirusTotal Tehdit İstihbaratı'nın çalışmalarını Gemini A I modeliyle bir araya getireceğini yazdı. Google, tehdit istihbaratının ayrıca bir saldırı gerçekleşmeden önce potansiyel tehditleri izlemek için geniş bir bilgi ağına sahip olduğunu söylüyor. Mandiant, Google'ın güvenli yapay zeka çerçevesi aracılığıyla yapay zeka modellerini savunmasını test edecek ve kırmızı ekip çalışmalarına yardımcı olacak. Yapay zeka modelleri tehditleri özetlemeye ve kötü amaçlı yazılım saldırılarına tersine mühendislik yapmaya yardımcı olsa da modellerin kendisi zaten kötü niyetli aktörlerin avı haline gelebilir. Bu tehditler bazen yapay zeka modellerinin kazıdığı verilere kötü kod ekleyen ve modellerin belirli istemlere yanıt vermemesi anlamına gelen veri zehirlenmesini de içerir. Başkan Sally Kornbluth ve OpenAI C E O'su Sam Altman, yapay zekanın geleceğini tartışıyor. M I T Başkanı Sally Kornbluth ve OpenAI C E O'su Sam Altman, iki Mayıs'ta M I T kampüsünde yapılan geniş kapsamlı bir tartışmada tüm bunları ve daha fazlasını ele aldı. Altman, bir sistemi bir dizi değer etrafında hizalama konusunda şaşırtıcı derecede iyi ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum, dedi. Kornbluth ayrıca günümüzün büyük dil modellerini eğitmek için gereken büyük miktarda veriyle ilgili gizlilik endişelerini de gündeme getirdi. Cevapların ne olacağını bilmiyorum. Yapay zekayı çevreleyen hem gizlilik hem de enerji tüketimi endişeleri açısından Altman, yapay zeka modellerinin gelecekteki versiyonlarındaki ilerlemenin yardımcı olacağına inandığını söyledi. Refah, bereket, gelecek yıl daha iyi bir hayat, çocuklarımız için daha iyi bir hayat. Bu yılın Met Gala teması yapay zeka deepfake'leri.
Opera'nın A I asistanı artık Android'deki web sayfalarını özetleyebiliyor. Stack Overflow, modellerine veri sağlamak için OpenAI ile anlaşıyor. I B M ve A W S'e göre yapay zeka geni inovasyon yarışı güvenlik açıklarına yol açıyor. Puzzle, yeni başlayanlar için muhasebeyi otomatikleştirmek için yapay zeka ve makine öğreniminden yararlanıyor. İsviçreli girişim genai, insansı eliyle işbirlikçi robotları geliştirecek. Evet, bugünkü haberlerimizi de özetledik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.